Avcılığa yetmiş dokuz seksen yıllarında başladım. Ama onun evvelinde çok güzel duygu yüklü sekiz sene bir çantacılık hayatım var. Bu çantacılık hayatı avcı olmadan evvel temel bir kural olduğu için, temel bir eğitim olduğu için avcılıkta çok güzel bir faktör olayına sebep oluyor. Sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen yıllarında ava başladım. Ama o çocukken o çantacılık devremde çulluk avına değil de bıldırcın avında çantacılık olayımıza haiz olurduk. Çulluk avına babamız ufak olduğumuzdan dolayı bizi ezmezlerdi, götürmezlerdi. Çünkü çulluk avı çok meşakkatli bir av olduğu için biz olayı bıldırcın avıyla başladık ve bıldırcın avıyla çanta, çantacılığı sonlandırdım. Ama o yıllarda büyüklerimiz yoruldun mu dedikleri zaman bize, biz büyüklerimize hayır çok iyiyim deme yalanını söylerdik. Neden söylerdik biliyor musunuz? O yıllarda çocukken biterdik esasında. Bir dahaki haftaya sen yoruluyorsun, ava gelme derler diye yorgunluğumuzu beyan, beyan etmezdik. Söyleme şansımız yoktu. Onu içimizde gizli tutardık. O gizliliğimiz akşam eve geldiğimizde, akşam sofra kurulduğunda uykuyla pekişirdi. Böyle bir çantacılık hayatım da oldu. Ama şükürler olsun ki o günleri gördüm. Sene bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksen yılında rahmetli babam Cemal Besli, Muyo Cemal lakabıyla yarın ava gidiyoruz dediğinde babam çulluk avına gidiyordu. Ben de zannettim ki babamın yanında gene olaya vakıf olacağım. Bir baktım ki bu bende çok büyük bir duygu yüklü bir andır. Bir baktım ki babam akşamdan dört beş tane on altı numaranın tüfeğin, İngiliz tüfeğin fişeklerini dolduruyor. Baba dedim, ne yapıyorsun? Rahmetli bana dedi ki, oğlum avcı oluyorsun artık dedi. O günkü hissiyatım Sabaha kadar uyumamam engel oldu. Öyle bir aşkla, öyle bir şevkle sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Samimi söylüyorum, böyle bir avcılık kavramı vardı ruhumda. Ve aynı heyecan, aynı düşünce gene var. Böyle avcı oldum. Böyle avcılık hayatına başladım. Tabii bundan yoksun olan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız var. Herkese saygı duyuyorum. Çünkü insanlar yaşamış olduğu evrenle birlikte büyüyorlar. Onlar buna yetişemediler. Sağlık olsun. Ama onlardan bir istirhamım var. Büyüklerin, ustalarının laflarını çok iyi dinlesinler. Onların önüne geçip pek fazla bilmişlik yapmasınlar. Avcılıkta böyle bir kavram var. O sabah çulluk avına haiz olduğumuzda babamdan Pirinçli Köyü'ne, Habibler Köyü'nden aşağı iniyorduk. Vasıta vesayetin olmayış yılları tabii. Çok nadir var gene ama çok insanın da az olduğu yıllar, seksen yılları. Köpeğimiz Eriş'le Mimi, Mimi diye köpeklerimiz vardı. Rahmetli babacığım köpeğimiz Eriş ferma yaptı. Kuş kalktı. Babam attı, kuşu vuramadı. İkinci fermada babam kuşu çulluğu vurdu Sultani'yi, hiç unutmuyorum. Gözlerinden yaş aktı. Babam da niye ağlıyorsun dedi. Baba dedim heyecandan dedim babama. Dedi ki bana, oğlum dedi, zaten dedi avcıda vurmak kadar dedi duygusallık da olması lazım dedi. O günden sonra çulluk avıma tek başıma arkadaşlarıma devam ettim. Ve samimi konuşuyorum, bunu sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. O kara gözlümü vurduğum zaman o anda o reflekste bir şey hissetmiyorum ama onu elime aldığım zaman çok büyük içimde bir duygusallık çöküyor. Bilmiyorum, bana diyeceksiniz ki niye vuruyorsunuz, niye duygusallık çöküyor. O da benim kendi bir hissiyatım. Ama bunun bütün avcılarda olduğunu da eminim, biliyorum. Bunu da üstüne basa basa kendimde bu nasıl bir hissiyat varsa o kardeşlerimizde, o büyüklerimizde, o arkadaşlarımda olduğunu adım gibi biliyorum. Çünkü biz katil değiliz, avcıyız. Bizi burada bu gözle görebilirler. Varsın görsünler, sorun değil. Avcı olmak, avcı olarak yaşamak, avcıya hobi, hobi gözüyle bakmak her insanın nasip olmaz. Bu benim semi işidir, doğa işidir, aşk işidir. Kara gözlüğümde benim aşkım otuz dört yıl sene evvelki mevzuata dayanır. Kara gözlüğümü ben çok seviyorum. Onunla benim çok büyük anılarım vardır. Kara gözlüğünün tam bir aşk tutkunuyum ben. Tabii ilk önce normal hayatta insan sevgisi gibi değil, hobi sevgisi olarak olayı vakıf oluyorum. Ben e, Rami Eyüp doğumluyum. Taner Besli olarak tüm camiaya, tüm avcı arkadaşlarıma yeni sezonlarda kazasız belasız mütemadiyen bir avcılık diler. Herkese rastgele diyorum. Sene bin dokuz yüz yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç hatta yetmiş dört yıllarında av sezonu bir Ağustos'ta açılırdı. Biz e, Rami Avcılar Kulübü olarak Çilingir Köyü'ndeki mezarlık karşısındaki ağaçlık mevkinin olduğu yerde Rami Avcılar Kulübü Avcılar Bayramı'nı tertiplerlerdi. O yıllarda insanların fakir oluşunda, paranın, paranın çok değerli olduğu yıllarda insanlar e, kendi aralarında para toplayıp eski atalarının, büyüklerinin onlara vermiş oldukları bu him bayrağı daha doğrusu diyeyim, hep böyle onuru ederek devam ettirdiler. Nasıl derseniz bir tane süt danası alınırdı. O yıllarda o kadar fakirlik olmasına rağmen bir de bunun üstüne üstlük bir de aşçı tutulurdu. Bu dana orada bayram ilk günü açıldığında, bir Ağustos'ta açıldığında tekbirlerle kesilip kan akıtılırdı. Bu kan akıtılmasının sebebi, en büyük etkeni de işte Avcılar Bayramı'nda kaza bela olmamasının sebebine değinip değinim olarak olaya vakıf olurlardı. O yıllarda hayvan tekbirlerle kesildikten sonra hayvan komple aşçı büyüğümüze bırakılırdı. Aşçı büyüğümüz hayvanın etinden patates etli yemek, içli pilav ve irmik helvası yaparlardı. Çok güzel günlerdi. İnsanlar birbirlerine o kadar saygınlığı vardı ki av camiasında birbirlerini hiç ezmezlerdi. O fakirliğin altında insanlar çok mutluydu. En güzel taraf neydi? Şunu söylüyorum. Benim hiç unutamadığım, gözlerimin bazen dolduğu zaman o yıllarda parmakla e, sayılı, sayılı, parmakla sayılı insanların özel arabaları vardı. Bu insanlar özel arabalarını binmezler. Kulübün tertiplemiş olduğu kapalı kasalı eski Ford arabalar, işte efendime söyleyeyim e, Morris marka arabalara binerler. Av yerine böyle giderlerdi. Böyle tecelli ederlerdi. Güzel bir uyum vardı, cemiyetçilik vardı, ahenk vardı. O arabasına o parmakla sayılı olan insanlar niye binmezlerdi biliyor musunuz? Ayrı gayrı olmasın diye. O yıllarda işte av yerine ulaşıldığı zaman herkes av yerine dağılırdı.
Dağıldıktan sonra saat ondan on buçuk arası yemek faslı olan mevzuatı ağaçlık mevkinin altına herkes yavaş yavaş gelirlerdi. Aşçı büyüğümüz herkesin yemeğini kaplarına dağıtıp o yemek arasında kulübümüzün başkanı Adnan amcamız elinde piposuyla kalkar. Ortada bir masa, derneğin masası. Üstünde asker gibi dizili tezkereler. İki kaplı, cam göbeğinde kaplı. Ortalarında fiyonklu kırmızı kurdele. Ve herkesi yemek arasında isim olarak, lakap olarak masaya davet ederdi. O yıllar tezkere kulüpten direktmen insanların eline verilmezdi. Avcılar Bayramı sezonun açıldığı, Avcılar Bayramı yapıldığı gün insanların eline o şekilde, o yetişmiş oldukları o yılların tertibine göre dağ, dağılım olurdu. Ve kulüp başkanımız Adnan amca çağırdığı avcı büyüğümüzü avın kanlı olsun rastgele deyip eline tezkeresini sunup öbür diğer, diğer av arkadaşları alkışla onun yerine oturmasını bekleyip icap ederlerdi. Şu içinde bulunduğumuz iki bin on dört yılı ve birkaç sene geriye doğru bakıyorum da Avcılar Dernekleri kahve kültürleri almışlar artık. Avcılar Derneklerini ziyaret ediyorum. Ziyaretim sonucunda bir masada dört kişi kağıt oynarken bunu sekiz kişi, sekiz tane insan hep birlikte seyrediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Avcılar Kulübü'nde, Avcılar Derneği'nde bir avın konuşulmayıp da bir av sohbetinin ne kadar öksüz kaldığını düşünebiliyor musunuz? Çünkü geriye doğru bakıyorum, sene bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yıllarına. Rami Avcılar Kulübü'nde genç avcı adaylarına her akşam kulübe açma yetkisi verilirdi. Cesaret verilirdi. Her akşam haftanın beş günü yeni genç avcılar listeye yazılıp her akşam yeni olan genç avcı adayları kulübü açarlardı. Ve bu kulüpte temizlik yapardı, çayı hazırlardı, büyük avcıların gelmesini beklerlerdi.
Ben bu yıllarda e, kulüplerde, derneklerde hiç kağıt oyunları görmedim. Ama kahve kültürünün almış olduğu dernek kültürüyle beraber bir harmanlaşı, harman oluşumun içinde dernekler boğuldu. Yalnız şunu söylüyorum. Bu onur etmek açısından değil. Bir sürü İstanbul içinde kulübü geziyorum, ziyaret ediyorum. Bir Terazidere Avcılar Kulübü'nde bu olayı görmüyorum. Ve başkanını, yardımcılarını ve üye, üyelerini hepsini kutluyorum. Ben Terazidere Avcılar Kulübü'ne gittiğim zaman av sohbeti yapıyorum. Ve gurur duyuyorum. Az yapıyorum, öz yapıyorum ama gurur, gurur duyuyorum. Niye? Avcılar Kulübü'nde, Avcılar Derneği'nde ne konuşulur? elli bir okey konuşulmaz. Avcılar Derneği'nde, Avcılar Kulübü'nde av konuşulur, sohbetler konuşulur, anılar konuşulur. Bunun üstüne üstlük eski insanlar konuşulur. Avcı derneklerinde şöyle bir izlenimim var arkadaşlar. Gruplaşma. Bu gruplaşma olayına ben bir anlam veremiyorum. Bir mana da veremiyorum. Neden veremiyorum biliyor musunuz? Avcı dernekleri içinde iki kişi, üç kişi ava gidebilir, kafası yatabilir, arkadaşlık benimsemiş olabilir. Buna saygı, saygı duyuyorum. Bütün bu şekilde ava gidenlere de saygı duyuyorum. Benim demek istediğim olay şu. Bir etkinlikte, bir poligonda, herhangi bir etkinlik alayı, alayında, mevzuatında bu ufak gruplaşmalarınızın olayını daha devam ettirdiğinizi görüyorum. Bunlar sıkıntı yarattığını hissediyorum. Çünkü biz av camiası olarak bir grubuz zaten ya. Sizin ava gittiğiniz mevzuatla bir etkinliğin mevzuatını karıştırmayın arkadaşlar. Herkes birbirine gönül koyuyor. Herkes birbirini kötülüyor. Bakıyorum ki Avcılar Derneği'nde bir grup, ufak bir gruplaşma olmuş. O yıl o grupla olaya vakıf olunmuş. Bir dahaki seneye o grupta olmayan insanlar birbirini kötülüyor.
Sene bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yıllarını şöyle bir hatırlıyorum da Alibeyköy Avcılar Derneği'nin Çayır Tarabı adı altında e, organizeler düzenlerlerdi. Trap atışları yapardık. Biz o yıllarda Rami Avcılar Kulübü olarak işte e, muhtelif kulüplerden Gazi Osman Paşa Avcılar Kulübü, Terazidere Avcılar Kulübü, Eyüp Avcılar Kulübü gibi diğer e, muhtelif kulüplerden katılımlar olurdu. O yıllarda kulübün başkanı Cemal Hekimoğlu olaya vakıftı. Cemal abi babacan kişiliğiyle, sevecen tavrıyla insanları, gençleri çok güzel onur ederdi. Mesela örnek olarak şunlar Gazi Osman Paşa'nın çocukları, bunlar Rami'nin çocukları, bunlar çok güzel tüfek atarlar. Bak bu arkadaşların da, bu kulübün arkadaşlarının güzel köpekler, çok güzel köpek bakarlar, çok güzel köpek cinsleri vardır diye insanları onur ederdi. Şimdi e, sanal alemde usta kelimesine de değinen e, av camiasında kardeşlerimiz var mesela. E, derneklerde konuşulan bu tür usta kelimeleri, sohbetleri oluyor. Cemal abi bu usta kelimesinin üstüne gerçekten mühürüne vuran sağlam karakterli bir adamdı. Tam bir usta Cemal abiydi. Niye derseniz ustalıkta vasıf onur etmektir. Küçüğünü güzel bir şekilde yetiştirmektir. Yetiş, yetişmenin arkasından insanlara çok güzel böyle bir e, kılavuzluk yapıp insanları kendini hür iradesine bırakıp salardı. Kimseyi sıkmazdı Cemal abi. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun kendisinin. bin dokuz yüz doksan iki bin yılları arasında hasbelkader kırmızı köpeklerle avlanıyorduk. O yıllarda elimizde çok nadir olan kişilerde yarım kırma köpekler vardı. O yıllardan sonra, iki bin yılından sonra Türkiye'ye güzel ırklar gelmeye başladı. Seter olarak, puanter olarak, kurzlar olarak, Epanyol Briton olarak. Bu e, köpeklerin konumunda Türkiye'ye bu köpekleri kazandıran, emek harcayan tüm avcı dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Ama tabii bir de bu madalyonun öbür yüzü var. Öbür yüzü de şöyle.
Bu Facebook olabilir, internet dünyasından olabilir, televizyon konumundan da olabilir. Av camialarında bu olaylara sohbet esnasındaki e, güzel böyle köpek mevzuatlarında konuşurken köpeklerin ön plana çıkması, insanların birbirine artık kavga eder oluşu, avcılık camiasının içindeki av terbiyesinden uzak kaldıklarını zannediyorum. Bu tür olaylarda beni en çok üzen, hassas duyduğum, üzüldüğüm daha doğrusu konu ne biliyor musunuz? Bir köpek yüzünden yirmi yıllık, yirmi beş yıllık, otuz yıllık arkadaşlıklar heder olup gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? O yirmi yılın içinde, yirmi beş senenin içinde, otuz senenin içinde yaşanılan ne kadar güzel duygu yüklü günler, haftalar olmuştur. Bir köpek yüzünden bunlar maalesef eriyip gidiyor. Çok yazık. Ben çok üzülüyorum. Tüm av camiasındaki arkadaşlara da bunu söylerken de kalbimden samimi şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Ben üzülüyorum eski bir av arkadaşımız olarak. Hele ben bunu özellikle yeni av camiasına katılan kardeşlerimizden istirham ediyorum. Birbirinizi kırmayın arkadaşlar. Birbirinizi üzmeyin. Köpek gelip geçici bir şey. Bugün en fazla yaşamış olduğu sene belli. sekiz sene, dokuz sene, bilemedin on sene. Bu av camiasındaki bu kargaşalıklar, kargaşa olayları beni bayağı bir üzüyor. Ben olmaması gerektiğini düşünüyorum ama maalesef oluyor. Arkadaşlar gelin bu olayı bir el atalım hep beraber. Bu köpek olayında birbirimize hassasiyetle davranalım. Köpeğin insanın önüne geçmediğini, bunun tutu, yani tutuculuğunu birbirimize sergileyelim. Bu internet ortamında arkadaşlarımızdan bir tanesinin köpeği ölüyor. Üzücü bir olay tabii. Çünkü emek veriyorsun. Onunla beraber bir av kader arkadaşlığı yapıyorsun. Bir şey paylaşıyorsun. Bir anı, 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 bir vefa paylaşıyorsun. Ama benim e, bilmiyorum ama sizin tutumunuz ne? Benim tutumum şöyle bir konu var. Tutumumda daha doğrusu. Köpeğe rahmet dileniyor. Arkadaşlar, köpek bize hizmet edebilir. Hizmet ettikten sonra ölebilir. Ölüsü leş olur.
Leş olur. Köpeğe saygınlığınız devam edebilir. Ben de ona saygı duyuyorum. Ama insan gibi bir köpeğin üzerinde rahmet dilemeniz çok yanlış olduğunu ifade ediyorum. Lütfen bu konuyu da çok güzel böyle e, de, e, nokta olarak vurgularsanız, bu köpek olayı öldüğü zaman, bir arkadaşım köpeği öldüğü zaman Allah rahmet eylesin lafı bana çok e, banal bir laf gibi geliyor. Hani köpeğin üzerinde hak etmediği bir laf gibi geliyor bana bu laf. Artık ben bilmiyorum. Ben bunu size e, izah ederken, söylerken de bir arkadaş, bunu kırıcı olarak değil tabii. Gerçekten bir şeyin hakkını vermek gerekiyorsa bunun hakkı budur arkadaşlar. Köpeğe rahmet dilenmez. Tüm av camiasından bunu istirham ediyorum. Ve bunu üstüne basa basa vurguluyorum burada. Ama tabii sizin de görüşlerinize açıkım tabii. Her zaman için açıkım. Ama bir köpeğe üzüldüm, ölmüş e, gibi ifadeler daha tutarlı olacağını tahmin, e, e, zannediyorum. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama şu rahmet olayın köpek üzerinden lütfen kaldırın arkadaşlar. Şimdi köpek öldüğü zaman kendi köpeğimizin kendi olayını bir kürek bir kazma ile tecelli ederiz. Onu gömebiliriz. Onun da hakkı çünkü odur. O da bir varlıktır, o da bir yaratıktır. Ama insan öldüğü zaman hep beraber yaparız bu işi. Artı bir de bu işin hocası vardır biliyorsunuz değil mi? Köpek öldüğü zaman hoca çağırmayız biliyorsunuz değil mi? İşte aradaki fark bu. Köpek öldüğü zaman leş olur. İnsan öldüğü zaman rahmetli olur.